Hazır arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız ve arkadaşlar bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Kulübümün ismi Y K C şarkısı arkadaşlar. Y, ya Y K C kulübü. Şimdi arkadaşlar e, savaş topuna giriyorum ve bir karakter seçmek istiyorum. Karakterimiz ise arkadaşlar e, şey olsun. Bakın zor bir karakter olan Angelo seçelim. Eğer kaybedersek ender bir kostümü alacağız arkadaşlar. Ve ile, e, cezalı videoların gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada yarın ya da birkaç gün sonra canlı yayın gelecektir, merak etmeyin. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle Angelo ile oynamak çok zor olacak ama biz Baba Piro olduğumuz için bize en zor karakter bile Baba Piro gibi gelir. Şimdi şunlar abi ölmeden son bir kere vursaydım. Angelo çok sıkıntı bir karakter yani oynaması çok zor arkadaşlar ama sıkıntı yok, biz oynarız. Neyse dislike ya, tamam lan siz istediniz oğlum. Angelo ile berbat oynasam bile dislike artık yenme zamanı. Ben dislike'a tahammül edemiyorum arkadaşlar. Şimdi işte bu gol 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 gol. Dislike'ı alırım. Neyse. Aa bu atmıştı değil mi? Hoppa. Hoppa gam gım style. Hadi gel gel. Kim daha güçlü? Hayır hayır abi. Neyse. Bizimkiler gol atsın hadi. Attım mı? Yok atamadı. Abi dislike atıyorlar bak, sinirimi bozuyorlar ama neyse sıkıntı yok. Bizim takım durdurursa çok sevinirim. Bak şu Hank'i durdurun abi. Abi şu Hank'i durdurun abi. Abi hayır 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 öldüm öldüm. Abi lütfen yemeyin o golü. Bakın dislike attılar lütfen bak. Dünyanın en zor karakteriyle oynuyorum şu anda zaten. Çok sıkıntılı bir karakter. Hayır öl tamam. Hadi tutarız. Angelo Reis. Hadi yes tuttuk tuttuk. Tuttuk abi. Tuttuk abi. Tamam tamam sıkıntı yok. Ee, Melody oradan gol atamaz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz. Burada hayır kendi kalemize gol atacağız lan. Hayır hayır. Ee, şundan hemen hızlıca atalım. Tamam. Şimdi seni buraya koyalım. Tamam. At şunu. Şöyle tutuyorum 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 ve bunu atacağım atacağım atacağım. Hadi hadi hadi. Hadi atacağım at, attım attım. Şu an arkadaşlar takımımız çok iyi ve Scook'u almaya çalışıyoruz. Scook. Evet arkadaşlar ismi Scook. Ben koydum arkadaşlar. Burada arkadan sesler geliyor, merak etmeyin. Birazcık evde sessiz sakin durmuyorlar ki video çekeyim. Neyse sıkıntı yok. Ee, yes yes. O dislike'ı yenerim dedim ben size arkadaşlar ve yendim. Ve cezamızı çekmiyoruz. E, şimdi diğer maçımıza geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Diye, bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayın. Diğer ki zor karakterimiz ise Sam arkadaşlar. Şuradan da ücretsiz verilen seksen şeyimizi alalım arkadaşlar. Şimdi Sam. Sam'de ise de, e, knockout beşe beşte oynayacağız. Kazanacağımızı çok sanmıyorum. Kaybedersek zaten bir mücevhere bir kostüm alıyoruz. Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Sesim şu anda değişik geliyor çünkü başka şekilde konuşamıyorum şu anda.
Abi başka şekilde konuşsam sıkıntı çıkacak. Neyse şu anda internet birazcık sıkıntı arkadaşlar ama abi seslerin geldiği yerde internet çekiyor. Sesin gelmediği yerde internet çekmiyor. Çok saçma ama ben interneti ayarlıyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi alacağım aldım. Hadi yes. Hadi. Hadi hayır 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 hayır. Yey. Vurdum vurdum bir tane daha. Şuradan al. Al bunu at. Hayır. Abi kaybedemem lütfen. Hayır at. At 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 at. Hadi. Aldım aldık yes. Abi şu can şeyi çok e, fazla. Şunu bir alalım. Al abi tamam. Bu arada karşıdan üç kişi elenmiş. Bayağı iyi şu anda. Arkadaşlar e, şimdi oynuyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bizim takım birazcık e, birkaç kişi elenecek. Çünkü El Primo kalmış. Bir de El Primo Reis çok güçlü. Şu anda beş yüklü oldu ya arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Bu arada El Primo Reis nerede? iki saattir onu arıyorum ama neyse sıkıntı yok. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şöyle atalım. Abi nerede El Primo? Harita küçülüyor bu arada. El Primo nerede? El Primo. Bak sana çiçek getirdim. Çiçek getirdim sana sevgi. Kadınlar gününe özel hadi. Aha El Primo birisini aldı. Büyüdük be. Birazcık daha güçlendik. Ama El Primo Reis beş güçlü yani çok fazla. Şimdi El Primo'ya almaya çalışacağız. Almamız kırk bin canlı mı? Aa biz bunu nasıl alalım? Şu anda oyun bug'a girdi. Şu anda herkes değişik oynuyor çünkü. Abi dur alırım ben bu El Primo Reis'i. Alırım alır alacağım aldım. Hadi. Karl alır Karl alır. Karl alır. Karl alır. Karl alır. Karl alır bence. Aldı. Yes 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 yes. Karl aldı. Yes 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 yes. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Abi içeriden çok ses geliyordu. Susturmak zorunda kaldım. Karl yes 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 böyle bir şeyler dedim. Neyse boş verin siz. Şimdi oynamaya devam edelim. Şimdi bu nerede? Abi siz neredesin? Wow arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır buradaymış. Dibimdeymiş. Dibimde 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 dibimde. Sen kime oynuyorsun? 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 Yendim yendim yendim. Arkadaşlar ışığı da kapattım. Şu anda çok e, korkunç gözüküyor bura ama neyse sıkıntı yok. Siz göremiyorsunuz tabii ki. Hatta <coughs> Jackie kalmış. Aldık aldık aldık. Hadi hadi. Hadi Jackie alıyoruz. Jackie alıyoruz. Jackie alıyoruz. Jackie alacağız. Hadi aldı, aldım aldım aldım. Ben alacağım. Ben almak istiyorum. Yes aldık. Yes kazandık. Abi şimdi yüksek kupalı bir savaşçı seçeceğiz. Bunda da kazanaca- kazanacağımızı çok zannetmiyorum. Çünkü en kötü karakterleri seçtik ama ee, şimdi yüksek kupalılara geliyoruz. Gel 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 gel. Aa karakterimiz şeyse şey yapalım. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buradan ne alsak Colt Reis'i alalım. Colt Reis'i aldık ve arkadaşlar e, oyuncu arayla girmem gerekiyor. Oyuncu araya basalım. İlk çıkan kişiyle oynayacağım ve beş yüz kırk kupalı Colette geldi. Abi benimle oynamaya basacak mısın? Basarsan çok sevinirim yani. E, hazıra verdik. Bakalım verecek mi kardeşimiz? Çok iyiydi. Ne çok iyiydi kanka. Hazır ver. Neyse biz maçımıza başlayıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar ve maçımıza başlıyoruz ve arkadaşımız e, Colette değil e, şey seçti. Yeni gelen savaşçıyı seçti. Ben çok bilmiyorum çünkü daha e, kredilerle açıyorum arkadaşlar. E, çok ses var ama sıkıntı yok. Toksik arkadaşımız, nasılsın kardeşim? E, ama abi iki saat ben onu bekledim yani arkadaşlar. iki saat boyunca. Yani üç beş dakika arkadaşlar bunun hazır vermesini bekledim. Yani dört dakikasını hazır vermeyle geçindi. bir dakikasını ise arkadaşlar ee, karakter seçmeyle geçirdi. Yani çok şey. Ulan sese videodayım. E, öleceğim. Öldüm öldüm hayır. Hayır hayır. Kanka ne yapıyorsun? Ceza çekeceğim. Arkadaşlar ben Ender kostüm alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum da yani en güzeli bu Oli G G. O yüzden bunu alıyoruz ve cezamız da buydu bence. Abi bu Ender'de süper Ender kostüm olması lazım. Bayağı güzel bir kostümmüş. Baksanıza Oli G. E, Oli G ile de bir maçımızı atalım. Kaybedersek yeniden Ender kostümü alacağım bu arada. E, şeyden alırım ben. E, süper e, şeyden işte ya. Supercell Store'dan satın alırım, merak etmeyin. Hani paramızı harcarız, sıkıntı yok. Kazanma serimiz de yediymiş arkadaşlar. Neyse şimdi e, çift hesaplaşmaya girelim. Savaşçımız on kademe altında olduğu için bir oyuncu arayla girmemiz gerekecek. dokuz yüz otuz altı kupalı Edgar. Bakalım bizle oynayacak mı arkadaşlar, bakacağız. Bence bizle oynamaz ama hadi bakalım. Hazır çekeceğim mi kanka? Abi şu hazır çekse var ya kurtulacağız ama hazır çekmiyor. Lan videodayım, çeksene hazır. Kardeş hazır vereceğim mi? Abi başka oyuncu araya basarım. Ha abi nasıl hazır verdi? Oğlum dokuz yüz altmış kupalık Edgar bize hazır verdi lan. Bu çok ilginç video oluyor. Yani sıkıntı, şarjım da beş. Bu maç bitsin videoyu bırakacağım yani. Abi biz kaybettik. Edgar Reis kusura bakma kardeşim ama sana çiçeğimizi de yolluyoruz. Bak videomu izliyorsan teşekkürler kardeşim ama kaybettik yani kanka. Şey yapmayalım. Çok sıkıntı çıkartmayalım. Atış efektleri de değişmiş. Dur. Bir dakika şunu şöyle yapmam lazım. Abi şu yükü alacaklar ya. Aldım aldım. Hadi. Hayır Baz Reis git git. Baz Reis git. Hayır hayır öleceğim. Öldüm öldüm. Edgar Reis. Hayır abi. Ceza çekmek istemiyorum Edgar ya. Neyse arkadaşlar. Cezamızı çekeceğiz yani. Ee, başka yapacak bir şeyimiz yok. Abi Ender bir şey alıyorduk. Ben Ender oyuncu simgesi de alırım. Hemen hızlıca Ender oyuncu simgesi alayım. Hangi savaşçı alayım abi? Ben Poco'yu alayım kardeşim benim. Poco'ya neyi alsam? Buradan e, bunu yok. otuz dokuz taş istiyor. Oğlum ben otuz dokuz taşı dokuz taşlık bir kostüm şöyle. Gülen yüz. Sinirli Poco'yu alıyoruz. Abi dokuz taşım boşa gitti ya cidden. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu ay ya Poco ile bir maç atalım almışken ma savaş topuna girelim. Yapamazsak artık video bitiyor. Zaten bayağı ceza çektim. Eğer kaybedersek para alıp şey yapacağım.
Yani Supercell Store'da benim bayağı şeyim var yani. Çok şey yapmaya gerek yok. Yeterince ceza harcadık. Bütün taşlarım ve mücevherlerim bitti zaten kardeş. Karşıya güçlü takım gelmiş. Yeneriz oğlum. Basit lan bu takımlar. Dayı siz kime sataşıyorsunuz internet? Hayır hayır internet dur. Al, al, Allah rızası için. Allah'ını seviyorsan dur internet. Abi adam savaş topunda Piper'ı seçmiş. Adamın beyni yok beyni internet. Allah Allah yaparım. Dur. Size videodayım. Allah Allah. Konuşuyorlar ya. Allah Allah. Kaybettik tamam sıkıntı yok. Abi kaybet. Abi senin ben. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yoksa ben cinnet krizi geçeceğim. Görüşürüz ve bay bay.